Fujifilm Türkiye'den hepinize merhaba, ben Eray. Bugün sizlerle beraber Godox'un yeni mikrofonu olan X T biri inceleyeceğiz. Mikrofonun özelliklerine değinmeden önce isterseniz kısaca bir kutu içeriğinden bahsedelim. Öncelikle alıcı iki adet yaka mikrofonu ile beraber geliyor. Bunun dışında farklı bağlantı kabloları var. Hem Type-C hem Lightning hem de T R S kablo ile beraber geliyor. Bununla beraber iki adet dead cat ve dört adet mıknatıslı buton da içinden çıkıyor. Şöyle suni deriden yapılmış küçük bir taşıma kutusuyla beraber geliyor. Mikrofon genel olarak çok kompakt bir tasarıma sahip. Yani alıcının altında iki tane yaka mikrofonu var. Alıcının içine saklanmış olarak geliyor aslında ve direkt alıcı üzerinden de bu mikrofonları şarj edebiliyorsunuz. Mikrofon başına sekiz saat kayıt süresi var ve kutuyla şarj ettiğinizde toplamda mikrofon başına on altı saat kayıt yapabiliyorsunuz. Bu mikrofonla yirmi dört bite kadar kayıt yapabiliyoruz. İçinde ekstradan tek düğmeyle low cut açabilme özelliği de var. Bu özellik yetmiş ve yüz on beş desibel arası gayet verimli çalışıyor. Bu modelle beraber hem mono hem stereo kayıt da yapabiliyorsunuz ekstradan. Eğer tek yaka mikrofonu kullanırsanız mono, stereo kayıt etmek isterseniz de hem sağınıza hem solunuza birer tane mikrofon yerleştirip stereo kayıt yapabiliyorsunuz. Bunun yanında bir diğer özelliği Safety Track modu. Bu modda da gain'i eksi altı desibele sabitleyip ses patlamalarına karşı aslında kendinize bir güvenli alan oluşturmuş oluyorsunuz. Çok küçük bir ekranla gelmesine rağmen bu ekran aslında dokunmatik çalışıyor. Bu özellik de bir noktada zaman kazanmanızı sağlıyor. X T birde çoğu mikrofonda olduğu gibi içinden çıkan Type-C U S B kabloyla bilgisayarınıza bağladığınızda bilgisayar bunu harici mikrofon olarak görebiliyor. Yani ekstradan hem makinenizde hem bilgisayarınızda hem de telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Engelsiz iki yüz metreye kadar bir çekim alanı var aslında ama bunu şehir içinde kullandığınızda bu mesafenin düşmesi normal. Çünkü bu, bu mikrofon iki nokta dört gigahertz Wi-Fi sinyaliyle çalışıyor ve etraftaki diğer bu sinyalle çalışan elektronik cihazlar çakışabiliyor zaman zaman. Bu da mesafenin doğal olarak biraz daha düşmesine neden olabiliyor. İçinden video başında da dediğimiz gibi hem manyetik hem de klips çıkıyor. Manyetik kalın kıyafetler giyiyorsanız daha rahat oturuyor. Biz manyetik kullanmanızı tavsiye ederiz. Hatta size ne kadar sağlam olduğunu göstermek için şöyle bir sivitimi sallayayım. Siz de bir görün. Şu şekilde sert sert sallamama rağmen bile gördüğünüz gibi düşmüyor. Gürültü engelleme özelliğini açmak istediğinizde karşınıza menüde iki seçenek çıkıyor. Bunların birincisi Low Cut, diğeri de D N R diye bir özellik. Low Cut'ı biliyorsunuz yüz elli hertz, yüz hertz modelden modele göre değişiyor. Bu mikrofonda yüz elli hertz ve altını direkt siliyor. Yani bu da bas frekansları duymamanıza sebep oluyor. İkinci özellik ise dediğimiz gibi D N R. Bunu hiç anlatmaya gerek yok. İsterseniz dışarı çıkıp bir test edelim. Evet, şu an D N R modunu test etmek için açık bir alandayız. Tophane'deyiz. Arkamızda bir trafik akıyor gördüğünüz gibi. Kuşlar, böcekler, insanlar, her taraftan ses geliyor. Şu an hiçbir gürültü engelleme özelliği açık değil. Şimdi isterseniz bir de D N R özelliğini açıp nasıl bir gürültü engellemesi var onu deneyelim.
Şu an D N R'yi açtık. Aradaki farkı umarım anlayabiliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi low cut'tan biraz daha sağlıklı çalışan bir mod. D N R de bu şekilde. İsterseniz son olarak videonun ortasında demiştik iki yüz metre engelsiz çekim gücü vardı. Bir de isterseniz mesafe gücünü test edelim. Ben ufaktan yürümeye başlıyorum. Yani engel olmadığı sürece dediğimiz gibi iki yüz metreye kadar çıkabiliyor bu mikrofon. Ses deneme bir iki üç. Deneme ses. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet, gördüğünüz gibi belli bir mesafeye kadar kamerayla aranızda engel yoksa bu mikrofon gayet güzel sinyal gönderiyor. Herhangi bir kesinti olmuyor ama araya engeller girdiği zaman ufak tefek kopmalar yaşanabiliyor. Mesafe testimiz de bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.